Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Akrabu ma yekunul abdu min, bu da sahih hadis. Akrabu ma yekunul abdu min rabbi feve sacid ekserud dua. Kulun Allah'a en yakın olduğu an secde anıdır. Çünkü daha ötesinde bunun tevazu keyfiyetini, tevazu tavrını ifade edebilecek namaz içinde öyle bir şekil yoktur, öyle bir hareket yoktur yani. Ayakta durursunuz, el pençe divan durma. Buna Hazreti Pir-i Mugan kemer besteyi ubudiyet diyor. Tam bir kulluk tavrıyla el pençe divan durma demektir bu. Sonra orada diyeceğini diyorsun. İşte Fatiha-i Şerif'i okuyorsun, Zamm-ı Sure okuyorsun. Rabbine karşı kulluğunu ifade ediyorsun. Böyle minnacık bir kenarından İmam Gazali Hazretleri namazla alakalı bahsine, Hazreti Pir-i Mugan'ın namazla alakalı bahsine, bir de Kıtmir'in namazla alakalı bahsine bakabilirsin. Ayakta durma nedir? Ya Rab, senin büyüklüğün, azametin karşısında bir asa gibi eğilmiyorsam ben hala kendi kibrime ve gururuma yenik düşmüşüm demektir. Eğiliyorum. Sübhane Rabbiyel Azim. Büyük sensin. Bana gelince ben küçüğün, küçüğün, küçüğün en küçüğüyüm. Büyük sensin. Sonsuz Allah'tır. Allah karşısında kemmi ve keyfi belli nispetlere tabi başka bir varlık yoktur. Sadece sıfır vardır. Zero. Ancak onun remzi olan biri sol tarafına yerleştirdiğiniz zaman birdenbire sıfırın kıymeti 10 olur. Şimdi Allah karşısında hiçliğini idrak ederek rükûa gitme. Sonra sen hoşnut ettin mi ya Rabbi der gibi başını kaldırma, ayakta durma. Bir kere daha o kemer beste-i ubudiyeti olmanı. Rabbena lekel hamd hamden kesiren tayyiben mübareken. Uzun boylu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in duası var burada. Rükûda da öyle. Allahümme leke rikâtu ve bikâmentu ve leke eslemtu. Haşâ sem'i ve basari ve muhhi ve azmi ve asabi ve mestakallet fi kademillah rabbil alemin. Subhane rabbiyel azim. Subhane rabbiyel azim. Subhane rabbiyel azim. Bildiğinizi söylersiniz. Secdeye vardığı zaman da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eksiri dua buyuruyor. Allah'a en yakın olunan hal. Şimdi ayakta o kavmeyi de yeterli bulmadık. Allah'ım senin büyüklüğün karşısında Secdeye kapanma var. Bunun ötesinde artık yapacağımız bir şey kalmıyor. Yani yer delinse de başımızı o yerden içeriye soksak yine senin ululuğun, azametini ifade etmiş olamayız. Orada eksirü duaya, duayı çok yapın. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz yine sahih hadis-i şeriflerden buyuruyor ki ya Resulallah bana bir dua öğret diyor. Ben bunu secdede madem eksirü dua buyuruyorsun söyleyeyim diyor. Buyuruyor ki işte o Subhane Rabbiyel Ala mahfuz. Subhane Rabbiyel Ala mahfuz o. Efendimiz tarafından mervi olduğundan dolayı mesele taabüdilik içine girer. Terki doğru değildir onun. Subhane Rabbiyel Ala dedin. 10 defa dedin, 20 defa dedin, 30 defa dedin. Fakat ona bir de şunu ilave ediyor. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kesiren ve la yağfiru zunubu illa ent faghfir li mağfireten indik varhamni inneke entel gafurur rahim diyor. Kısaca mali şu. Allahümme inni zalemtu nefsi, Hazreti Ebu Bekir nefsine zulmettiğine, nefsine karşı bir kötülük yaptığına, nefsini kirletecek bir iş yaptığına ihtimal vermek, fırakı dalleye sapma demektir. Dalalete sapma demektir. Çünkü bir yönüyle belki hayatı tam duyduğu zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 3-4 yaş daha küçük. Ve ilk ben peygamberim deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben bu nübüvveti kime tebliğ edeyim? Rahatlıkla hiç tereddüt etmeden bana ya Resulallah diyen insandır. İkra bismi rabbikellezî halak. Kur'an inmemiş daha. Ahkam yok daha. Zat-ı baht mevzunda bir bilgi yok. Sıfat-ı sübhaniye mevzunda bir bilgi yok. Esma-i ilahi mevzunda bir bilgi yok. Sadece o zatın onların içinde bir emniyet abidesi olması, bir davayı ilan etmesi adına kabul açısından yeterli Hazreti Ebu Bekir için. Bana ya Resulallah diyor. Sonra Efendimiz ona dua öğretirken aynı zamanda bize telkin ediyor gibi Allahümme inni zalemtu nefsi. Ben nefsine zulmetmiş bir zavallıyım. Zulmen kesiren, hem de öyle bir zulüm değil, çok zulüm. O kesirene bakınca tenvin tenkir için la yu'ad ve la yuhsa. O büyüklerin virtlerine baktığınız zaman zaten, hatta Ehli Beyt'ten o eimmenin virtlerine baktığınız zaman zannedersiniz ki bu adamlar kendilerini cehennemde görüyorlar. Bu kendini görmenin ifadesidir. Kendini görmenin ifadesidir. Kendini görmeyen Allah'ı göremez.
Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kesiren ve la yağfiru zunubi illa ent. Senden başka kimse de günahları yarlayamaz. Fağfirli mağfireten min indik. Nezd-i üluhiyetinden bir mağfiret. Benim amelim, davranışlarım, Ebu Bekir olmam benim, ilk ümmet olmam erkeklerden. Bunlar değil. Nezd-i üluhiyetinden, nezd-i rububiyetinden mağfiret diliyorum ben. Ben o mevzuda ona karşılık bir şey vermiş değilim demektir. Hazreti Pir'in ifadesiyle irtibatlandırdığınız zaman ubudiyet neticeyi nimeti sabıkadır, mukaddime-i nimeti layıka değil. Biz mükafatımızı almışız. Sen beni yarlığa ama fakat nezd-i üluhiyetinden yarlığa. Ben bir şey yaptım diye, Ebu Bekir oldum diye, ilk ümmet oldum diye, Resulullah tarafından o kadar sevildim diye değil. İnsanlığın itaat tablosu en çok sevdiği, elinden tuttuğu, en yakın arkadaşlarını bile ondan dolayı hitap ettiği. Hazreti Ömer'e kimse bir şey söyleyemez. Fakat Hazreti Ebu Bekir'in az ona kırıldığını hissedince Hazreti Ömer'e şiddetli hitapta bulunmuştur. Böyle birisine dua öğretirken yani Allah'ım bana cennette huri ver, gılman ver, köşk ver, villa ver, böyle işte bazısı İzmir'de olsun, bazısı İstanbul'da olsun, bazısı efendim Anadolu yakasında olsun, bazısı da Trakya yakasında olsun falan. Bunları işte demiyor yani Allah Resulü. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kesiren ve la yağfiru zunube illa ent faghfirli mağfireten min indik verhamni. Yarlığa bir de bana merhamet buyur. Kutsi hadiste Allah buyuruyor ki inne rahmeti sebakat ela gadabi. Rahmetim gazabıma sebkat etmiştir benim. Sen bana merhamet buyur diyor. Ya şefkat et bana diyor. Ona çok muhtacım. En sevdiği insana, zirve insana, abide şahsiyete dua öğretirken bakın kendini görmeye bir çağrıdır bu. Bir davettir. Kendine böyle bak sen. Kendini böyle tanı. Kendini böyle tanırsan üzerine sinek kondurmazsın sen. Bir sineğin tersi kadar şeye bile tahammül edemezsin. Verhamni inneke entel gafurur rahim. Yegane gafur, yarlıgayan ve yegane rahmet eden, merhamet eden de sensin. Kim bilir daha başkalarına Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesurata bakıldığında bu mevzuda Allah'la münasebet, kalplerle Allah arasındaki engellerin bertaraf edilmesi adına ne kadar şeyler talim buyurmuştur. Onu, onun asar-ı güzidesini takip ettiğiniz zaman göreceksiniz.
Şimdi evet secdeden buraya gittik. Hazreti Ebu Bekir'e de secdede bunları söyle diyor yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Ayşe validemizin ifadesi kendisi de öyle yapıyor. Yine Ayşe validemizin rivayet ettiği yine Buhari'deki bir hadis-i şerifle ifade edeceğim. Hücre-i Saâdet. Ona nispet edeceğiniz her şey antiparantez arz ediyorum bunu. Hepsine saadet, kutlu, mutlu diye bir şey var yani. Üstad Necip Fazıl kutludan da mutludan da nefret ederdi. Bu saadet kelimesini tercih ederdi. Ondan alay ederdi öbür tabirle. Fakat günümüzde kullanıla kullanıla yaygınlaşmış. Ben şahsen mahsur görmüyorum. Üstadın ruhaniyeti rahatsız olmayacaksa, Necip Fazıl'ı kastettim ben. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nispet edilen şeyler. Bu mevzuda kitap sünnette bir şey görmedim ben. Fakat Efendimiz'e gönülden saygımızın ifadesi olarak ben bizim Anadolu'da kullanırlar bunu. Böyle bir şey görmemiş, bilmemiş, etmemiş, az cahil, cühela filan onu ifade ederken vay mağara vay derler. Hatırladınız mı? Mağara. Evet. Halk kullanıyor. Hira mağarası. Bunu kullanmada bir mahsur var mı? İnsan dinden çıkar mı? Dalalete düşer mi? Fakat Efendimiz'e saygının gereği ona Hira sultanlığı demek. Saadetli Hira yuvası demek. Çünkü yeryüzünde zannediyorum Kabe'den sonra oradan daha kıymetli bir şey yoktur, bir yer yoktur. Neden? İnsanlığın iftihar tablosu inzivasını orada geçirmiştir. Ve ilk vahyi orada gelmiştir. Cebrail aleyhisselam da oradan inerken karşı karşıya gelmiştir. Sevr, insanlığın iftihar tablosunun hicret ederken tahassüm buyurduğu yerdir. Sevr mağarası değil, Sevr sultanlığı diyeceksiniz. Kabri saadetleri diyeceksiniz. Mutlu kabirleri, kutlu kabirleri diyeceksiniz. Hatta ona kabir nispetini bile makbur düşüncesini hatırlattığından dolayı dememeyi tercih ederim ben. Bir yönüyle ruhunun ufkuna yürüme limanı derim. Bugünkü şey. Ruhunun ufkuna yürüme limanı orası. Açıldığı yer derim. Saygınız ölçüsünde saygı görürsünüz. Allah Celle Celaluhu onun mübarek ona hitap ettiği her yerde adıyla değil, ya Muhammed, ya Ahmet, ya Mahmud, ya Mustafa dememiş. Ya eyyüher Resul, ya eyyühen Nebi demiş. Ey benim şanlı elçim, Ey gizli haberleri benim tarafımdan kullarıma ulaştıran Nebi demiştir. Allah Celle Celaluhu kendi inzaliyle, tenziliyle ümmetin ona karşı saygısı adına bir edep dersi veriyor burada. Evet. Hücre-i Saadet'ten gittik buraya, kusura bakmayın ben nereden nereye gidiyorum. Hücre-i Saadetleri öyle dar ki orada Ayşe validemiz buyuruyor, ona kurban olayım, ayaklarını başıma tac yapayım. Keşke ahirette o anam ayaklarını başıma koysun. Ayaklarımı uzatıp yatıyordum. Allah Resulü namaz kılacak bir yer benim ayaklarımı uzattığım yerdi. Ne kadar ayakta duruyordu bilmiyorum diyor. Ben bir miktar uyuyordum. Sonra o rükûa gideceği zaman eliyle ayaklarımı itiyor, sonra secdeye kapanıyordu. Secdesini yapıyordu, o esnada ben ayaklarımı kısıyordum. Sonra ayağa kalkınca o, ben yine ayaklarımı uzatıyordum. Burada bir taraftan onun dünyaya bakışı, dünyayı değerlendirmesi, neye, nelere kanaat etmesi meselesi, bir diğer taraftan ibadete verdiği önemi ve ehemmiyeti, Allah karşısında ne kadar kemerbeste ubudiyet içinde durursa değerini aksettiriyordu. Ayşe validemiz uyuyor, uykusunu alıyor. Bu arada bir kere daha ayaklarını itiyor onun. Bir kere daha ayaklarını itiyor. Ve başka bir şey de bunu teyit eden yine validemizden bir şey var. Fetih Suresi İnna fetahna leke fethan mübina liyaghfire lekallahu ma teqaddeme min zenbike ve ma teahhar. Netice itibariyle lam akibetse Allah senin geçmiş gelecek bütün günahlarını yargılamış netice itibariyle. Evet, bunu anlamlandıralım kendimize göre. Geçmişte zaten Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hiç günah işlememiş. Gelecek adına da Allah burası çıkmaz sokak demiş. O sokağa girmesine hiç fırsat vermemiş. Onun için hem masum hem masum. Hem ilahi siyanet altında ömrü saadetlerini geçirmiş, hem de ismet sıfatı var. Dün geçmişti ismi, dün mü evvelki mü? İsmet sıfatı geçmişti. Günaha parmağının ucuyla bile bulaşmamış insanların iftihar tablosu. Diyor ki ya Resulallah, Allah geçmiş ve gelecek her şeyini yarlıgadı senin. Bu kadar nefsine eziyet. Bu seyri bunu anlatırken zalemtu sünnete men ahya zalame ila en işteket kademahu zurre min veremi. Ben o peygamberin sünnetine muhalefet ettim ki ayakları şişmeden yatmıyordu ama ben ayaklarım şişmeden yatıyorum. Yan gelip kulağım üzerine yatıyorum diyor.
Allah Resulü için naatların en uzununu, onun hayatının değişik hususiyetleriyle değişik yanlarını anlatan kasideyi Bür'edir, bürdesinde bürde diye iştihar etmiş, Galatı meşhur. Zalemtu sünnete men ahya'z-zalame ila en işteket kademahu zurre min veremi. Şişiyor ayaklar, o kadar ayakta duruyor Rabbi karşısında. Allah geçmiş ve gelecek günahlarını yargıladı. Hala böylesin diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu hiç incitmeden efela ekunu abden şekura. Bana bu kadar ihsan, bu kadar iyilik, bu kadar güzellik, bu kadar eltaf-ı sübhaniyede bulunan Allah'a karşı benim de o ölçüde şükretmem gerekmez mi ya Ayşe diyor. Eşini de o kadar dinliyor. O da ayrı bir mesele. Bu aynı zamanda onlardan gelen düşüncelere de o kadar saygılı davranıyor. Ve bu tavrıyla bize bir yönüyle rehberliğini sergiliyor. Böyle davranın diyor. Böyle davranın diyor. Evet, o bunlara da açıktı, ona kurban olayım. Namaz böyle kılınıyordu yani. Namaz öyle kılınırken maslahat-ı mürsele veya istihsan hususiyle günümüzdekiler istihsanın da berisinde bilmiyorum kitaplarda adını bulmadım, bir şeye göre kılıyorlar. Neyse ki bir kere de yeter diyorlar. Sağ olsunlar. Ufukları Ebu Hanife'yi aşmış, Şafii'yi aşmış, Maliki'yi aşmış teologlarımız var böyle. Onlar o dinin özündeki o derinliği, özündeki o ruhu, özündeki o nuru söndürdüler. Cenab-ı Hak basiret, anlayış, idraki ihsan eylesin bize de, onlara da. Bir şey demiyorum.